Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birinci makamın birinci meyvesi tevhid ve vahdette cemali ilahi ve kemali Rabbani tezahür eder. Eğer vahdet olmazsa o hazine-i ezeliye gizli kalır. Evet, hadsiz cemal ve kemalat-ı ilahiye ve nihayetsiz mahasin ve hüsnü Rabbani ve hesapsız ihsanat ve baha, baha-i Rahmani ve gayetsiz kemal-i cemal-i samedani ancak vahdet aynesinde ve vahdet vasıtasıyla şecere-i hilkatın nihayetindeki cüz'iyatın simalarında temerküz eden cilve-i esmada görünür. Mesela iktidarsız ve ihtiyarsız bir yavrunun imdadına umulmadık bir, umulmadık bir yerden, yani kan ve fışkı ortasından beyaz, safi, temiz bir süt göndermek olan cüz'i fiil ise tevhid nazarıyla bakıldığı vakit birden bütün yavruların pek çok harikulade ve pek çok şefkatkarane olan külli ve umumi iaşeleri ve validelerin onlara musahhar et, ve validelerini onlara musahhar etmeleriyle rahmeti Rahman'ın cemal-i la yezalisi kemal-i şaşa ile görünür. Eğer tevhid nazarıyla bakılmazsa o cemal gizlenir ve o cüz-i iaşe dahi esbaba ve tesadüfe ve tabiata havale edilir, bütün bütün kıymetini belki mahiyetini kaybeder. Hem mesela müthiş bir hastalıktan şifa bulmak, eğer tevhid nazarıyla bakılsa birden zemin denilen hastane-i kübrada bulunan bütün dertlilere, alem denilen eczane-i ekberden ilaçları ve dermanlarıyla şifa ihsan etmek yüzünde Rahim-i Mutlak'ın cemal-i şefkati ve mahasin-i rahimiyeti külli ve şaşalı bir surette görünür. Eğer tevhid nazarıyla bakılmazsa o cüz'i fakat alimane, basirane, şuurkarane olan şifa vermek dahi cami, camid ilaçların hasiyetlerine ve kör kuvvete ve şuursuz tabiata verilir, bütün bütün mahiyetini ve hikmetini ve kıymetini kaybeder. Bu makam münasebetiyle hatıra gelen bir salavatın bir nüktesini beyan ediyorum şöyle ki, namaz tesbihatının ahirinde Şafiilerde gayet müstah, müsta, müstamel ve meşhur bir salavat olan Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dain ve dain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesiren kesiranın ehemmiyeti yüzündendir ki, insanın hikmeti hilkatı ve sırrı camiyeti ise her zaman her dakika Halık'ına iltica ve yalvarmak ve hamd ve şükür etmek olduğundan insanı dergah-ı ilahiye kamçı vurup sevk eden en keskin ve müessir saik hastalıklar olduğu gibi insanı kemal-i şevk ile şükre sevk eden ve tam manasıyla minnettar edip hamd ettiren tatlı nimetler ise başta şifalar ve devalar ve afiyetler olduğundan bu salavat-ı şerife gayet müşerref ve manidar olmuştur. Ben bazen bi'adedi külli dain ve devain dediğim, dedikçe küre-i arzı bir hastane suretinde ve maddi ve manevi bütün dertlerin ve ihtiyaçların dermanlarını ihsan eden Şafii hakikinin pek aşikar bir mevcudiyetini ve külli bir şefkatini ve kutsi ve geniş bir rahimiyetini hissediyorum. Hem mesela dalaletin gayet müthiş manevi elemini hisseden bir adama iman ile hidayet ihsan etmek Eğer tevhid nazarıyla bakılsa birden o cüz'i ve fani ve aciz adam bütün kainatın halıkı ve sultanı olan mabudunun muhatap bir abdi olmak ve o iman vasıtasıyla bir saadet-i ebediyi ve şahane ve çok geniş ve şaşalı bir mülk-i baki ve baki bir dünyayı ihsan etmek ve onun gibi bütün müminleri dahi derecelerine göre o lütfa mazhar etmek olan bu ihsan-ı ekber yüzünde ve simasında bir Zat-ı Kerim ve Muhsin'in öyle bir hüsnü ezelisi ve öyle bir cemal ile ezelisi görünür ki böyle bir lemasıyla bütün ehli imanı kendine dost ve has kısmını da aşık yapıyor. Eğer tevhid nazarıyla bakılmazsa o cüz'i imanı yani mütehakkim ve hodbin mutezileler gibi kendi nefsine veya bazı esbaba havale eder ki hakiki fiyatı ve bahası cennet olan o rahmani pırlanta bir cam parçasına yeni aynedarlık ettiği kutsi cemalin lemasını kaybeder. İşte bu üç misale kıyasen daire-i kesretin müntehasındaki cüz'iyatın cüz'iyat-ı ahvalinde tevhid noktasında cemal-i ilahinin ve kemal-i Rabbani'nin binler enva ve yüz bin çeşitleri onlarda temerküz cihetinde görünür, anlaşılır, bilinir, tahakkuku sabit olur. İşte tevhidde cemal ve kemal-i ilahinin kalben görünmesi ve ruhen hissedilmesi içindir ki bütün evliya ve esfiya en tatlı zevklerini ve en şirin manevi rızıklarını kelime-i tevhid olan la ilahe illallah zikrinde ve tekrarında buluyorlar. Hem kelime-i tevhidde azamet-i kibriya ve celal-i sübhani ve saltanat-ı mutlaka-i rububiyet-i samedaniye tahakkuk etmesi içindir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş: "Efdelu ma kultu enne ve nebiyyuna min qabli la ilahe illallah." Yani ben ve benden evvel gelen peygamberlerin en ziyade faziletli ve kıymetli sözleri la ilahe illallah kelamıdır. Evet, bir meyve, bir çiçek, bir ışık gibi küçücük bir ihsan, bir nimet, bir rızık, bir küçük ayna iken tevhidin sırrıyla birden bütün emsaline omuz omuza verip ittisal ettiğinden o nevi büyük aynaya dönüp o neve mahsus cilvelenen bir çeşit cemal ilahi gösterir. Ve fani muvakkat olan güzellik ile baki bir nevi hüsnü sermedi irae eder. Ve Mevlana Celaleddin'in dediği gibi en hayalati ki dami evliya est, aksi mehruyani pırtani huda est. Sırrıyla bir ayne-i cemal-i ilahi olur. Yoksa eğer tevhid sırrı olmazsa o cüz'i meyve tek başına kalır, ne o kutsi cemal ne de o ulvi kemali gösterir. Ve içindeki cüz'i bir lema dahi söner, kaybolur. Adeta baş aşağı olup elmastan şişeye döner. Hem tevhid sırrıyla şecere-i hilkatın meyveleri olan zihayatta bir, şah, bir şahsiyet-i ilahiye, bir ahadiyeti, bir ahadiyeti Rabbaniye ve sıfat-ı sebaca manevi bir simay-ı rahmani ve bir temerküz-ü esmai ve İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn'deki hitaba muhatap olan zatın bir cilve-i tayyünü ve teşahhüsü tezahür eder. Yoksa o şahsiyet, o hadiyet, o ahadiyet, o sima, o tayyünün cilvesi inbisat ederek kainat nispetinde genişlenir, dağılır, gizlenir. Ancak çok büyük ve ihatalı kalbi gözle, gözlere görünür. Çünkü azamet ve kibriya perde olur. Herkesin kalbi göremez. Hem o cüz'i zihatlarda pek zahir bir surette anlaşılır ki Onun saniyi, onun saniyi onu görür, bilir, dinler, istediği gibi yapar. Adeta o zihayatın masnuiyeti arkasında muktedir, muhtar, işitici, bilici, görücü bir zatın manevi bir teşahhusu, bir taayünü imana görünür. Ve bilhassa zihayattan insanın mahlukiyeti arkasında gayet aşikare bir tarzda o manevi teşahhus, o kutsi taayyün sırrı tevhid ile iman ile müşahede olunur. İmanla müşahede olunur. Çünkü o teşahhus-ı ehadiyetin esasları olan ilim ve kudret ve hayat ve sem ve basar gibi manaların hem numuneleri insanda var, o numuneler ile onlara işaret, işaret, ed işaret eder. Çünkü mesela gözü veren zat hem gözü görür, hem ince bir mana olan gözün gördüğünü görür, sonra verir. Evet, senin gözüne bir gözlük yapan gözlükçü usta göze gözlüğün yakıştığını görür, sonra yapar. Hem kulağı veren zat elbette o kulağın işittiklerini işitir, sonra yapar verir. Sair sıfatlar buna kıyas edilsin. Hem esmanın nakışları ve cilveleri insan, insanda var. Onlar ile o kutsi manalara şehadet eder. Hem insan zaafıyla ve aczıyla ve fakrıyla ve cehliyle diğer bir tarzda aynadarlık edip yine zaafına, fakrına merhamet eden ve medet veren zatın kudretine, ilmine, iradesine ve hakeza sair evsafına şehadet eder. İşte daire-i kesretin müntehasında ve en dağınık cüz'iyatında sırr-ı vahdetle bin bir esma-i ilahiye zihayat denilen küçücük mektuplarda temerküz edip açık okunduğundan o sani hakim zihayat nüshalarını çok teksir ediyor. Ve bilhassa zihayatlardan küçüklerin taifelerini pek çok tarzda nüshalarını teksir eder ve her tarafta neşreder. Bu birinci meyvenin hakikatine beni ishal ve sevk eden zevki bir hissimdir şöyle ki, bir zaman ziyade rikkatimden ve fazla şefkatten ve acımak duygusundan zihayat ve hususan onlardan zişur ve bilhassa insanlar ve bilhassa mazlumlar ve musibete giriftar olanların halleri çok ziyade rikkatime ve şefkatime ve kalbime dokunuyordu. Kalben diyordum bu aciz ve zayıf biçarelerin dertlerini alemde hükmeden bu yeknesak kanunları dinlem dinlemedikleri gibi istila edici ve sağır olan unsurlar, hadiseler dahi işitmezler. Bunların bu perişan hallerine merhamet edip hususi işlerine müdahale eden yok mu diye merhuhum çok derin feryat ediyordu. Hem o çok güzel memlüklerin ve çok kıymetli mal, malların ve çok müştak ve minnettar dostların işlerine bakacak ve onlara sahabet edecek ve himayet edecek bir, mal, bir malikleri, bir sahipleri, bir hakiki dostları yok mu diye kalbim bütün kuvvetiyle bağırıyordu. İşte ruhumun feryadına ve kalbimin vaveylasına vafi ve kafi ve teskin edici ve kanaat verici cevap ise sırrı tevhid ile Rahman ve Rahim olan Zat-ı Zülcelal'in umumi kanunların tazikatları ve hadisatın tacımatı altında sırrı tevhid ile Rahman ve Rahim olan Zat-ı Zülcelal'in umumi kanunların tazikatları ve hadisatın tacımatı altında ağlayan ve sızlayan o sevimli memlüklerine kanunların fevkinde olarak ihsanat-ı hususiyesi ve imdadat-ı hassası ve doğrudan doğruya her şeye karşı rububiyet-i hususiyesi ve her şeyin tedbirini bizzat kendisi görmesi ve her şeyin derdini bizzat dinlemesi ve her şeyin hakiki maliki, sahibi, hamisi olduğunu sırrı Kur'an ve nur iman ile bildim. O hadsiz meyusiyet yerinde nihayetsiz bir mesruriyet hissettim ve her bir zihayat öyle bir Malik-i Zülcelal'e mensubiyeti ve memleketi cihetiyle nazarımda binler derece bir ehemmiyet, bir kıymet kesbettiler. Çünkü madem herkes efendisinin şerefiyle ve mensup olduğu zatın makamıyla ve şöhretiyle iftihar eder, bir izzet peyda eder, elbette nur-u iman ile bu mensubiyetin ve memleketin inkişafı suretinde bir karınca bir firavunu o mensubiyet kuvvetiyle mağlup ettiği gibi, o mensubiyet şerefiyle dahi gafil ve kendi kendine malik ve başıboş kendini zanneden ve ecdadıyla ve mülk-i Mısır ile iftihar eden ve kabir kapısında o iftiharı sünen bir firavun kadar iftihar edebilir. Ve sinek dahi Nemrud'un sekerat vaktinde azaba ve hicaba inkılap eden iftiharına karşı kendi mensubiyetinin şerefini irae edip onunkini hiçe indirebilir. İşte inne şirke le zulmün azim ayeti şirkte hadsiz ve çok büyük bir zulüm bulunduğunu ifadeyle bildirir. Şirk öyle bir cürümdür ki her bir mahlukun hakkına ve şerefine ve haysiyetine bir tecavüzdür. Ancak onu cehennem temizler. Tevhidin ikinci meyvesi, birinci meyve Halık-ı kainat olan Zat-ı Akdes'e baktığı gibi, ikinci meyve dahi kainatın zatına ve mahiyetine bakar. Evet, sırrı vahdetle kainatın kemalatı tahakkuk eder ve mevcudatın ulvi vazifeleri anlaşılır. Ve mahlukatın netice-i hilkatleri takarrür eder ve masnuatın kıymetleri bilinir. Ve bu alemdeki makasıd-ı ilahiye vücut bulur ve zihayat ve zişurların hikmet-i hilkatleri ve sırrı icatları tezahür eder ve bu dehşetengiz tahavvülat içinde kahharane fırtınaların hiddeti, hiddetli ekşi simaları arkasında rahmetin ve hikmetin güler güzel yüzleri görünür. Ve fena ve zevalde kaybolan mevcudatın neticeleri ve hüviyetleri ve mahiyetleri ve ruhları ve tesbihatları gibi çok vücutları kendilerine bedel alem-i şehadete bırakıp sonra gittikleri bilinir. Ve kainat baştan başa gayet manidar bir kitab-ı semedani ve mevcudat ferşten arşa kadar gayet mucizane bir mecmua-i mektubat-ı sübhaniye ve mahlukatın bütün taifeleri gayet muntazam ve muhteşem bir ordu-i Rabbani ve masnuatın bütün kabileleri mikroptan, karıncadan ta gergedana ta kartallara ta seyyarata kadar Sultan-ı Ezeli'nin gayet vazifeperver memurları olduğu bilinmesi ve her bir şey aynedarlık ve intisap cihetiyle binler derece kıymet-i şahsiyesinden daha yüksek kıymet almaları ve seyli mevcudat ve kafile-i mahlukat nereden geliyor ve nereye gidecek ve ne için gelmişler ve ne yapıyorlar diye halledilmeyen tılsımlı suallerin manaları ona inkişaf etmesi ancak ve ancak sırrı tevhid iledir. Yoksa kainatın bu mezkur yüksek kemalatları sönecek ve o ulvi ve kutsi hakikatleri zıtlarına inkılap edecek. İşte şirk ve küfür cinayeti kainatın bütün kemalatına ve ulvi hukuklarına ve kutsi hakikatlerine bir tecavüz olduğu cihetledir ki, ehli şirk ve küfre karşı kainat kızıyor ve semavat ve arz hiddet ediyor ve onların mahvına anasır ittifak edip kavmi Nuh aleyhisselam ve Ad ve Semud ve Firavun gibi ehli şirki boğuyor, gark ediyor.
Tekadu temeyyezu minel gayz ayetinin sırrıyla cehennem dahi ehli şirk ve küfre öyle kızıyor ve kızışıyor ki parçalanmak derecesine geliyor. Evet, şirk kainata karşı büyük bir tahkir ve azim bir tecavüzdür ve kainatın kutsi vazifelerini ve hilkatın hikmetlerini inkar etmekle şerefini kırıyor. Numune için binler misallerinden bir tek misalle işaret edeceğiz. Mesela sırrı vahdet ile kainat öyle cisim ve cismani bir melaike hükmünde olur ki mevcudatın nevileri adedince yüz binler başlı ve her başında o nevide bulunan fertlerin sayısınca yüz binler ağız ve her ağızda her ağzında o ferdin cihazat ve ecza ve aza ve hüceyratı miktarınca yüz binler diller ile saniyini takdis ve takdis ederek tesbihat yapan İsrafil misal ubudiyetle, ubudiyette ulvi bir makam sahibi bir acayip mahlukat iken hem sırrı tevhid ile ahiret alemlerine ve menzillerine çok mahsulat yetiştiren bir mezra ve dar saadet ve dar saadet tabakalarına amali ve şeriye gibi çok hasılatıyla levazımat tedarik eden bir fabrika ve alemi bekada hususan cenneti, cenneti aladaki ehli temaşaya dünyadan alınma sermedi manzaraları göstermek için mütemadiyen işleyen yüz bin yüzlü sinemalı bir fotoğraf iken, şirk ise bu çok acip ve tam muti hayatlar ve cismani melaikeyi camit, ruhsuz, fani, vazifesiz, halik, manasız hadisatın her merci altında ve inkılapların fırtınaları içinde Adem zulümatında yuvarlanan bir perişan mecmuayı, mecmuayı, mecmuayı vahiyesi, hem bu çok garip ve tam muntazam menfaatler fabrikayı mahsulatsız, neticesiz, işsiz, muattal, karma karışık olarak şuursuz tesadüflerin oyuncağı ve sabir, sağır tabiatın ve kör kuvvetin mel'abegahı ve umum zişurun matemhanesi ve bütün zihayatın mezbahası ve hüzüngahı suretine çevirir. İşte inne şirke lezulmün azim sırrıyla şirk bir tek seyyiyeyken ne kadar çok ve büyük cinayetlere medar oluyor ki cehennemde hadsiz azaba müstahak eder. Her neyse Sirac-ı Nur'da bu ikinci meyvenin izahatı ve hüccetleri mükerreren beyan edildiğinden o uzun kısayı kısa, kısaya bıraktık. Bu ikinci meyveye beni sevk edip ishal eden acip bir his ve garip bir zevktir şöyle ki, bir zaman bahar mevsiminde temaşa ederken gördüm ki, zemin yüzünde haşir ve neşri azamın yüz binler numunelerini gösteren bir seyaran ve seyelan içinde kafile kafile arkasında gelen geçen mevcudatın ve bilhassa zihayat mahlukatın hususan küçücük zihayatların kısa bir zamanda görünüp derekap kaybolmaları ve daimi bir faaliyet-i müthişe içinde mevt ve zeval levhaları bana çok hazin görünüp rikkatime şiddetle dokunarak beni ağlatıyordu. O güzel hayvancıkların vefatlarını gördükçe kalbim acıyordu. Of yazık, ah yazık diyerek bu ahların ofların altında derinden derine bir vaveyle ruhi hissediyordum. Ve bu akıbete uğrayan hayat ise ölümden beter bir azap gördüm. Hem nebatat ve hayvanat aleminde gayet güzel ve sevimli, gayet güzel, sevimli ve çok kıymetli sanatta olan zihayatların bir dakikada gözünü açıp bu seyrangah-ı kainatta bakar, dakikasıyla mahvolur gider. Bu hali temaşa ettikçe ciğerlerim sızlıyordu. Ağlamak ile şekva etmek istiyor, neden geliyorlar, hiç durmadan gidiyorlar diye feleğe karşı kalbim dehşetli sualler soruyor.
Ve böyle faydasız, gayesiz, neticesiz, çabuk idam edilen bu masnucuklar gözümüz önünde bu kadar ihtimam ve dikkat ve sanat ve cihazat ve terbiye ve tedbir ile kıymetdar bir surette icat edildikten sonra gayet ehemmiyetsiz paçavralar gibi parçalanıp hiçlik karanlıklara atılma, hiçlik karanlıklarına atılmalarını gördükçe, kemale meftun ve güzelliklere müptela ve kıymetdar şeylere aşık olan bütün latifelerim ve duygularım feryat edip bağırıyorlardı ki neden bunlara merhamet edilmiyor, yazık değiller mi? Bu baş döndürücü deverandaki fena ve zeval nereden gelip bu biçarelere musallat olmuş diye mukadderat-ı hayatiyenin dış yüzünde bulunan elim keyfiyetleriyle kadere karşı müthiş itirazlar başladığı hengamda birden Nur-u Kur'an, sırr-ı iman, lütf-ü Rahman ile tevhid imdadıma yetişti, o karanlıkları aydınlattı. Benim bütün o ah ve oflarımı ohlara ve o ağlamalarımı sururlara ve o yazık demelerimi maşallah, barekallahlara çevirdi. Elhamdülillahi ala nuril iman dedirtti. Çünkü sırrı vahdetle şöyle gördüm ki her bir mahluk hususan her bir zihayatın sırrı tevhid ile çok büyük neticeleri ve umumi faydaları vardır. Ez cümle her bir zihayat mesela bu süslü çiçek ve şu tatlı sinek öyle manidar, ilahi manzum bir kasideciktir ki hadsiz zişurlar onu kemal-i lezzetle mütalaa ederler. Ve öyle kıymetdar bir mucize-i kudrettir ve bir ilanname-i hikmettir ki saniyenin sanatını nihayetsiz ehli takdire cazibedarane teşhir eder. Hem kendi sanatını kendisi temaşa etmek ve kendi cemali fıtratını ve kendisi müşahede etmek ve kendi cilve-i esmasının güzelliklerini ayneciklerde kendisi seyretmek isteyen Fatır-ı Zülcelal'in nazar-ı şuhuduna görünmek ve mazhar olmak gayet yüksek bir netice-i hilkatidir. Hem bu kainattaki hadsiz faaliyeti iktiza eden tezahür-ü rububiyete ve tebarüz-ü kemalat-ı ilahiyeye yirmi dördüncü mektupta beyan edildiği gibi beş vecihle hizmeti dahi ulvi bir vazife-i fıtratıdır ve böyle faydeleri ve neticeleri vermekle beraber kendi yerinde bu alem-i şehadette ziruh ise ruhunu ve hadsiz hafızalarda ve sair elvah mahfuzalarda suretini ve hüviyetini ve tohumlarında ve yumurtacıklarında mahiyetinin kanunlarını ve bir nevi müstakbel hayatını ve alem-i gaybta ve daire-i esmada aynedarlık ettiği kemalleri ve güzellikleri bırakıp mesrurane terhis manasında bir zahiri meft ile bir zeval perdesi altına girer, yalnız dünyevi gözü, gözlerden saklanır mahiyetinde gördüm. Oh elhamdülillah dedim. Evet, kainatın bütün tabakatında ve umum nevilerinde göz ile görünen ve her tarafa kök salan gayet esaslı ve çok kuvvetli ve kusursuz ve nihayet derece parlak olan bu cemaller ve güzellikler elbette şirkin iktiza ettiği çok çirkin ve haşin ve gayet menfur ve perişan olan evvelki vaziyet muhal ve mevhum olduğunu gösteriyor. Çünkü böyle çok esaslı bir cemal perdesi altında böyle dehşetli bir çirkinlik saklanamaz ve bulunamaz. Eğer bulunsa o hakikatli cemal hakikatsız, asılsız, vahi ve vehmi olur. Demek şirkin hakikati yok, yolu kapalı, bataklıkta saplanır. Hükmü muhal, mümtenidir. Bu mezkür hissi olan hakikat-i imaniye tafsilatla ve kat'i bürhanlarla, bürhanlar ile Siraj-ı Nur'un müteaddit risalelerinde beyan edildiğinden burada bu kısacık işaretle iktifa ederiz.
Üçüncü meyve, zişura ve bilhassa insana bakar. Evet, sırrı vahdet ile insan bütün mahlukat içinde büyük bir kemal sahibi ve kainatın en kıymetli meyvesi ve mahlukatın en nazenini ve en mükemmeli ve zihayatın en bahtiyarı ve en mesudu ve Halık alemin muhatabı ve dostu olabilir. Hatta bütün kemalat-ı insaniye ve beşerin bütün ulvi maksatları tevhid ile bağlıdır. Ve sırrı vahdetle vücut bulur. Yoksa eğer vahdet olmazsa insan mahlukatın en bedbahtı ve mevcudatın en süflisi ve hayvanatın en biçaresi ve zişurun en hüzünlüsü ve azaplısı ve gamlısı olur. Çünkü insan nihayetsiz bir aczi ve nihayetsiz düşmanları ve hadsiz bir fakrı ve hadsiz ihtiyaçları bulunmakla beraber mahiyeti öyle çok ve mütenevvi alakla ve hissiyatla teçhiz edilmiş ki yüz bin çeşit elemleri hisseder ve yüz binler tarzlarda lezzetleri zevk ederek ister. Ve öyle maksatları ve arzuları var ki bütün kainatta birden hükmü geçmeyen bir zat o arzuları yerine getiremez. Mesela insanda gayet şiddet bir arzu-i beka var. İnsanın bu maksadını öyle bir zat verebilir ki bütün kainatı bir saray hükmünde tasarruf eder. Bir odanın kapısını kapayıp diğer bir menzilin kapısını açmak gibi kolay bir surette dünya kapısını kapayıp ahiret kapısını açabilsin. Beşerin bu arzu-i beka gibi ebed tarafına uzanmış ve aktar aleme yayılmış binler menfi ve müsbet arzuları var ki onları vermekle beşerin iki dehşetli yaraları olan aczini ve fakrını tedavi eden zat ise ancak sırrı vahdetle bütün kainatı kabzasında tutan zat-ı ahad olabilir. Hem <clears throat> hem beşerde kalbinin selametine ve istirahatına ait öyle incecik ve gizli ve cüz'i, cüz'i, cüz'i matlapları ve ruhunun bekasına ve saadetine medar öyle büyük ve muhit, muhit ve külli maksatları var ki onları öyle bir zat verebilir ki kalbin en ince ve görünmez perdelerini görür, lakayt kalmaz. Hem en gizli ve işitilmez gayet, gayet mahfi seslerini işitir, cevapsız bırakmaz. Hem semavat ve arzı iki muti nefer gibi emrine musahhar ederek külli hizmetlerde çalıştıracak derecede muktedir olabilsin. Hem insanın bütün cihazatları ve hissiyatları sırrı vahdetle gayet yüksek bir kıymet alırlar ve şirk ve küfür ile gayet derecede sükut ederler. Mesela insanın en kıymetli cihazı akıldır. Eğer sırrı tevhid ile olsa o akıl hem ilahi kutsi defineleri hem kainatın binler hazinelerini açan pırlanta gibi anahtarı olur. Gibi binler hazinelerini açan pırlanta gibi bir anahtarı olur. Eğer şirk ve küfre düşse o akıl o halde geçmiş zamanın elim hüzünlerini ve gelecek zamanın vahşi korkularını insanın başına toplattıran meş'um ve sebebi taciz bir alet-i bela olur. Hem mesela insanın en latif ve şirin bir seciyesi olan şefkat, eğer sırrı tevhid onun yardımına yetişmezse öyle müthiş bir hırkat, bir firkat, bir rikat, bir musibet olur ki insanı en bedbaht bir dereceye indirir. Tek bir güzel yavrusunu ebedi kaybeden bir gafil valide bu hırkatı tam hisseder. Hem mesela insanın en lezzetli ve tatlı ve kıymetli hissi olan muhabbet eğer sırrı tevhid yardım etse bu küçücük insan kainat kadar büyütürür ve genişlik verir ve mahlukata nazenin bir sultan yapar. Eğer şirk ve küfre düşse el-yazu billah öyle bir musibet olur ki mütemadiyen zeval, zeval ve fenada mahvolan hadsiz mahbublarının ebedi firakları ile biçare kalbi insani her dakika parça parça eder.
Fakat gaflet veren lehviyatlar muvakkaten iptal his nevinden zahiren hissettirmiyor. İşte bu üç misale yüzer cihazat ve hissiyat-ı beşeriyeyi kıyas etsen, vahdet tevhid ne derece kemalat-ı insaniye medar olduğunu anlarsın. Bu üçüncü meyve dahi Siraj-ı Nur'un belki yirmi risalelerinde gayet güzel bir tafsille, tafsil ve hüccetli bir surette beyan edildiğinden burada kısa bir işaretle iktifa ederiz. Beni bu meyveye sevk ve ishal eden şöyle bir histir. Bir zaman yüksek bir dağ başındaydım. Gafleti dağıtacak bir intibah ruhu vasıtasıyla, kabir tam manasıyla, ölüm bütün çıplaklığıyla ve zeval ve fena ağlattırıcı levhalarıyla bana göründü. Herkes gibi fıtratındaki fıtri, fıtri aşk-ı beka birden zevale karşı isyan edip galayana geldi. Ve muhabbet ve takdir ile pek çok alakadar olduğum ehli kemalat ve meşahir-i enbiya ve evliya ve esfiyanın sönmelerine ve mahvolmalarına karşı mahiyetindeki rikkat-ı cinsiye ve şefkat-i neviye dahi kabre karşı tuğyan edip feveran etti. Ve altı cihette istimdatkarına baktım, hiçbir teselli, bir medet göremedim. Çünkü zaman-ı mazi tarafı bir mezar ekber ve müstakbel bir karanlık ve yukarı bir dehşet ve aşağı ve sağ ve sol taraflarından sol taraflardan elim ve hazin haller, hadsiz muzır şeylerin tacımatını gördüm. Birden sırrı tevhid imdadıma yetişti, perdeyi açtı, hakikat halin yüzünü gösterdi, bak dedi. En evvel beni çok korkutan ölümün yüzüne baktım, gördüm ki ölüm ehli iman için bir terhistir, ecel terhis, ecel terhis tezkeresidir, bir tebdili mekandır, bir hayat-ı bakiyenin mukaddimesi ve kapısıdır. Zindan-ı zindan-ı dünyadan çıkmak ve bağıstan-ı cinana bir uçmaktır. Hizmetinin ücretini almak için huzur-u Rahman'a girmeye bir nöbettir ve dar-ı saadette gitmeye bir davettir diye kat'i anladığımdan ölümü ve mevti sevmeye başladım. Sonra zeval ve fenaya bak Sonra zeval ve fenaya baktım, gördüm ki sinema perdeleri gibi ve güneşe mukabil akan kabarcıklar misli lezzet verici bir teceddüd-ü emsalidir, bir tazelenmektir. Ve Esma-i Hüsna'nın çok hasna ve güzel cilvelerini tazelendirmek için alem-i gaybtan gelip alem-i şehadette vazifedarane bir seyerandır, bir ceverandır ve cemal-i rububiyetin hikmetdarane bir tezahüratıdır ve mevcudatın hüsnü sermediye karşı bir aynedarlığıdır, yakinen bildim. Sonra altı cihete baktım, gördüm ki sırrı tevhid ile o kadar nuranidir ki göz kamaştırıyor. Geçmiş zaman bir mezar ekber olmadığını, belki zamanı istikbale inkılap eden binler meclis-i münevvere ve mecmua-i ahbab, binler menazır-ı nuraniye gördüm. Ve hakeza bu gibi iki, bu iki madde gibi binler maddelerin hakiki yüzlerine baktım, sürur ve şükürden başka bir tesir, bir keyfiyet vermediklerini gördüm. Bu üçüncü meyveye ait bu zevkimi ve hissimi Siraj-ı Nur'un belki kırk risalelerinde cüz'i külli delillerle beyan etmişim. Ve bilhassa yirmi altıncı lema olan İhtiyarlar Risalesi'nin on üç adet ricalarında o derece kat'i ve güzel izah edilmiştir ki daha fevkinde izah olmaz. Onun için bu pek uzun kısayı bu makamda pek çok kısa, kes, kısa kestim.